Aile evinde psikolojik olarak hayatta kalmaya çalışıyoruz dostlar. Hoş geldiniz. Daha yataktan çıkar çıkmaz dakika bir gol bir ağlayasım geldi. Oturdum bir güzel ağladım vallahi, Allah affetsin. Sonra annem ilkokul ve lise yıllıklarımı getirdi. Neşem yerine geldi. Oturdum lise yıllığımı okumaya başladım. Geçmişe döndüm, çok iyiydi. Sevmediğim kişilere denk gelince tipime bakın yani. Son sayfalara doğru eski zorbalarımı gördüm. Travmalarım tetiklendi. Fırlattım yıllığı. Kendime gelmem 10 dakika sürdü resmen. Şimdi size aile evindeki odamı göstereceğim. Hazır mısınız? Burası eskiden benim odamdı. Yatağım, dolabım, masam çok güzeldi. Ben üniversite kazanıp gidince kiler yapmışlar. Kahvaltı yapmak için mutfağa gittim. Yeğenimin gözüme gözüme soktuğu oyuncağa bak. Zaten psikolojim bozuk. Bu ne biçim oyuncak? Ve sonunda en sevdiğim saatler geldi. Kalk kız sen de bir kahve yap. Karşılıklı içelim. Güzel bir dedikodu yapalım. Bayılıyorum sizinle kahve içmeye. İyi ki varsınız. Arkadaşım olduğunuz için teşekkür ediyorum. Annem yine mutfağı bana bırakmış. Hemen hızlıca mutfağı toparladım. Sonra karnım acıktı resmen. Aşerdim gibi oldum. Dolaba koştum. Ne yesem diye bakınırken bir de ne göreyim? Kocaman bir turşu kutusu. Direkt saldırdım. Keyfim yerine geldi hemen. Oturdum vallahi var ya nasıl yiyorum. Kendimden geçtim bir ara. Turşuyu zaten çok seviyorum. Yemeğin yanında hep yerim ama böyle yemeksiz yemeği de çok seviyorum. Vallahi löp löp yedim. Ama var ya sonra bütün gece midem yandı ya. Çok kötüydü. Orası kötüydü ama buna değdi vallahi, tadı çok güzeldi. Hayır bir de midem yanmıyormuş gibi bir de çiğdem koydum. Stranger Things'in yeni sezonunu açtım. Onu izledim sabaha kadar. Bu arada çok güzeldi. Tavsiye ediyorum. Yatma saati geldiğinde ağlayarak günlüğüme bir şeyler yazdım. Sonrasında uyudum zaten. Bu süreçte yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ben kaybolmuştum. Sizi çok seviyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.